<laughs> Evet.
Çok iyiydi. Hay seni yakaladım. <laughs> Harikaydı.
Geezer mı? Bizden ne istiyor ki? Günlerdir hiçbir eşyasını da kırmıyoruz. Ne oldu Geezer?
Bu yaz yeğenim Donald beni ziyarete gelecekmiş.
Yani?
Yani çocuklara ayıracak zamanım yok.
Zaman mı? Hiçbir iş yapmıyorsun ki. Zaman elinde olan tek şey. Sen artık emeklisin.
Kim demiş? Çeşmeli bir şato yapıyorum ben.
Çeşme mi? Şato mu? Ne?
Geezer'ın yeğeni.
Ayrıca o 3. sınıf televizyon programını yapan insanları bile çağırdım. Dünyanın en iyi kumdan kaleleri.
Tamam Geezer, çıkar baklayı. Benden ne istiyorsun?
Sana bir teklifte bulunmak istiyorum.
Geezer bana hayatta isteyebileceğim ne verir ki?
Senin ve arkadaşlarının bu yaz boyunca yeğenimle takılmanızı istiyorum. Anlatabildim mi?
Peki neden senin yeğenine takılacakmışız?
Karşılığında sana video kamera drone'unu geri vereceğim.
Oh, drone'u çok yükseğe uçurmuştuk. Menzilimizden çıkmıştı ve kaybettik sanmıştık.
Evet, kaybetmediniz. Benim lalelerimin üzerine düştü.
Bunun için üzgünüm. Ama onu sakladığın için teşekkür ederim.
Fazla acele etme dostum. O drone'u Donald'ı benim başımdan uzaklaştırmanın karşılığında alabilirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hayır. O drone'u yazın sonunda alacaksın. Yaz bitmeden değil. Parmağını uzat.
Tamam. Yeğeninle takılacağız. Yani bu ne kadar zor olur ki? Genellikle bölümün bu anında birden her şeyin çok zorlaştığı kısım başlar.
<laughs> Fena değil Donald.
Evet, ben okulumun takımında oynuyorum. Amatör değilim ama yine de takımın bir parçası olmak eğlenceli.
Donald'ın aslında çok rahat bir çocuk olduğunu söylemeliyim. Ama sakızın ağzı kapalı çiğnemeyi öğrenmeli.
Geezer gibi aksi bir ihtiyarla nasıl akraba olduklarını anlayamıyorum.
Söylediklerini duydum.
Belki de bu iş sandığım kadar zor olmayacak.
Hey Angelo, bana kasabanızı gezdirsenize. Huysuz amcamdan biraz uzaklaşmak iyi gelebilir.
Bunu da duydum.
İyiydi.
Evet.
Ve burası çocukken oyun oynadığımız alandı.
Ha.
Ve şurada da...
Sokak beyzbol oynayalım mı?
Topa ihtiyacın olmayacak mı?
Hı. Hı. Bir taş işimizi görür.
Bilemiyorum çocuklar. Bu tehlikeli görünüyor. Bununla bir yerleri kırabiliriz.
Hadi Şer, bırak da oyunu yeni çocuk seçsin.
Oyununu konuştur Donald.
Dükkanıma bakın. Mahvoldu.
Katie, çok özür dilerim. Masumca sokak beyzbolu oynuyorduk ve sonra...
Angelo, bırak ben konuşayım. Özür dilemesi gereken sen değilsin.
Ah, teşekkürler Donald.
<clears throat> Konu şu ki Sherwood'un özür dilemesi gerekiyor.
Ne dedin sen?
Hepsi onun suçuydu.
Sen neden bahsediyorsun?
Bu doğru değil.
Aklından ne geçiyordu Sherwood? Dükkanımın haline bak, keklerimin haline bak. Artık onları satamam ki. Aileni arayıp bunları anlatmam gerekecek.
Donald, olanlar bu şekilde...
Hey, biriniz bana yeni bir taş bulabilir mi? Bakalım Donald kendi rekorunu kırabilecek mi? <laughs> Kırmak mı dedim? <laughs>
Donald, bu yaptığın şey çok kötü bir şeydi.
Kötü ve çirkin bir şeydi.
Sherlock suçu üstlenebilecekken neden ben cezalandırılacakmışım ki? <laughs>
Şer yok mu? Ben sana ne yaptım ki?
Hangi insan böyle davranır?
Geezer'ın yeğeni. Bir tek o. Sonra Donald bunu yapanın Sherwood olduğunu söyledi.
<laughs> Evet, bu çocuk gerçekten çok sinsi. Onu neden sizin başınıza sardığımı sanıyorsun? <laughs> Ama unutma, bir anlaşmamız var ve benim kitabıma göre anlaşma anlaşmadır.
Ne? Anlaşmalar bozulmak için yapılır.
Hayır, anlaşmamızı kameraya kaydettim ve üzerine el sıkıştık. Yani her şeyi düşündüm. Anlaşma sürüyor. Donald'la takılmaya devam ediyorsunuz, tamam mı? <laughs>
Yaz boyunca o çocukla takılmamız mümkün değil. Tutuklanmamıza neden olabilir.
Veya daha kötüsünü.
Bakın, bunu biz kabul ettik.
Biz mi?
Biz mi?
Hadi onunla samimi bir konuşma yapalım. Bazı altın kurallar belirleyelim.
Sana bol şans dilerim.
Ne haber komşular?
Fırsat ayağına geldi Angelo.
Hey, baksana Donald. Biz düşündük de bir şeylere yanlış yerden başlamış olabiliriz.
Öyle mi? Donald'sa çok bitirici başladığımızı düşünüyor. <laughs> Bitirici dedim.
Evet anladık, sen iyi biri değilsin.
Oo, sakin ol kaplan. Kaykayın çok güzel Donald. Onu nereden aldın?
Onu buldum.
İnsanlar öylece kaykay bulmazlar.
Evet, bana biraz tanıdık geldi.
Bir dakika ama bu benim kaykayım.
Evet, bunu senin evinde buldum. <laughs> Görüşürüz.
Bisikletleri atlayın hemen.
Geri gel Donald.
Hey, kaykayımı bana geri ver. Donald.
<laughs>
Seni küçük sıçan.
Oh, oh.
Wow.
Oo, oh, hayır.
Wow. O küçük serseri nereye gitti?
Orada.
Oh. Kestirme yoldan gidip önüne çıkacağız.
Tamam, sakinlik. Bu şapşal kaykayınızı geri alabilirsiniz. Zaten sıkıldım bile.
Ver şunu. Oh, oh.
Ups, ne fena oldu. <laughs>
İyi niyetim buraya kadardı.
Donald, benim çeşmeli şatomdan uzak dur. Aa, Angelo nerede? Seni benim çevremden uzak tutması gerekiyordu. Oh.
Hey Geezer, ne haber?
Vay vay vay. Nihayet anlaşmanın sana düşen kısmını yapmaya karar vermişsin.
Biz de tam mağazaya gidip alev fırlatan tavşan 11'in demosu gelmiş mi diye bakacaktık. Donald da bizimle gelmek ister mi diye sormak istedik.
Ne kadar tatlısınız, eminim buna bayılır. Ve bayılmasa da ben bayılmasını sağlarım.
İntikam operasyonu başlıyor.
Kendimi aklamak istiyorum. Kötü davrandığım için üzgünüm çocuklar. Amcamla yaşamak çok zor.
Çocuklar, belki intikam konusunu bir daha düşünmeliyiz.
<laughs> Şakaydı. Donald çocukluğundan beri hiç bu kadar eğlenmemişti. Ve her şey benim için daha iyi olacak. Sizin içinse daha kötü. <laughs>
Plana devam.
İzleyicilere bir not. Şu anda izlemeyi bırakmak isterseniz sizi kesinlikle anlarım. Bunu size karşı kullanmam. Çünkü işler fazlasıyla çirkinleşmeye başlayacak.
Vay canına, alev fırlatan tavşan 11 ondan çok daha zormuş.
Ver şunu bana Şercik. Alev fırlatıcıyı nasıl kullanacağını göstereyim. Gerçek hayattan deneyimliyim.
Planımız çok basit. Donald'a komplo kur. Başı öyle büyük bir derde girsin ki Geezer onu eve yollamak zorunda kalsın.
Yan! Yan! <laughs>
Hey, tıpkı odama benzedi.
Katılıyorum.
Ben güvenlik görevlisini çağırayım.
Beşinci koridoru yağmalayan çocuk bu mu?
Tam karşınızda.
Pekala. Güvenlik kameralarından görüntüleri izleyelim. Bekle, bekle bir saniye. Görüntülerdeki bu şey de ne?
Sakızını kameraya yapıştırdığını gördüm efendim.
Bu doğru mu?
Bayım, eğer isterseniz amcasını çağırabilirsiniz. Telefonumda hızlı aramalarda ismi kayıtlı.
Gerek yok. Aslında ben olanları kaydettim. Gayretlerini takdir ediyorum ama ustaya numara yapmaya kalkışma. Böyle bariz bir şey deneyeceğinizi biliyordum. Bu yüzden Geezer amcamdan video dronunuzu ödünç aldım. Wow! Gerçekten ortalığı dağıtmışsınız.
Pekala, sen gidebilirsin evlat. Siz diğer üçlü benimle geliyorsunuz.
Tamam, görüşeceğimiz zaman görüşürüz. Ha, bu arada Donald sizinle birlikte o kadar çok eğlendi ki amcasının yanına taşınmaya karar verdi. Yakında okul arkadaşı da olacağız.
Ah, seni küçük...
Oh, sakin ol. Benimle gelin. Temizlemeniz gereken çok şey var.
<laughs> Ve Donald sizi yine alt etti. <laughs>
Ona ne yapacağımız umurumda değil ama o Donald'dan kurtulmalıyız.
Daha büyük düşünmemiz gerekiyor.
Buldum.
<laughs> Evet ama sağlam altın külçeyi nereden bulacağız?
Ne yapalım biliyor musunuz? Onu bir füzeye kapatıp tek yön güneş yolculuğuna gönderelim.
<laughs> Füze. <laughs>
Evet, Donald'ın füzesi olsaydı kesinlikle bize bunu yapardı.
İşte bu.
Füze mi?
Sadece Donald'ı sorunlara doğru kışkırtmamız gerek. Bu onun zaafı, onun zayıf noktası.
Ve bu defa Geezer'ın onu suç üstünde yakalamasını sağlamalıyız.
Onu öyle hızlı eve gönderecek ki şu cümlemizi duymayacak. Dikkat et, çıkarken kapı sırtına çarpmasın.
Donald'ın direnmesine imkan yok. Biliyor musunuz? Neredeyse onu acıyacağım. Hayır, acımayacağım. İşte geliyor.
Sana evin içinde çamurlu ayaklarla gezmemeni söylemiştim. İçeri gelmeden önce altını yıka ve iyice temizle.
Çamurlu ayakkabılarımla kalelerin üstünde gezsem nasıl olur acaba?
Hadi Donald, bunu yapmak istediğini biliyorum.
Boğul şato, boğul! Evet.
İşte oldu. Geezer, dışarı gel, çabuk.
Aa, benim şatom, benim çiçeklerim.
Her yeri boya.
Aa, hayır. Donald!
Amca ben açıklayabilirim.
Bunu annene açıklarsın. Buradan hemen gidiyorsun.
Ve bitti.
<laughs> Güzel.
Harika. İşte bu.
Evet Angelo, anlaşma anlaşmadır. Yani drone'unu getirdim.
Dostum, bu kırılmış.
Üzgünüm Donald, ona da ellerini sürdü. Onu tek parça halinde getireceğimin sözünü vermemiştim. <laughs>
Şaşırdığımı söyleyemem. Geezer'lardan da ne bekleyebilirdim ki?
Angelo! Angelo!
Bu bölümü sevdiniz mi? Gelmiş geçmiş en iyi Angelo kuralları.